Ramazan geldi çattı. Bakalım hurma fiyatları nasıl? Hangi çeşitte hurmalar var? Yanımızda sevgili kardeşimiz Umut Kaygısız var. Merhaba Umut.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Umut, şu anda satışa başladım, hurma satışına.
Evet, bugün çıkmaya başladık.
Bugün çıkmaya başladınız. Peki hurmaların çeşitleri ve fiyatları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii İran hurması var, 40 lira şu anda. Tunus hurması var, 50 lira. Medine hurması var, 180 lira şu anda kilosu.
Hı hı.
Kudüs hurması var, o da aynı 180 lira.
Evet.
Fiyatlar bu sene biraz geçen sene göre pahalı.
Peki vatandaşın talebi nasıl?
Çok fazla almıyor insanlar. Yarım kilo alan var, daha az alan var. Yani bir kilo alan çok fazla yok. Hurmalarımız güzel. <laughs> Hani alan tekrar gelip alır.
Hı hı.
Tavsiye ederim. Lozan Meydanı'ndayım.
Tamam.
Her zaman gelip alabilirsiniz.